Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dil bilgisi denemesiyle daha beraberiz arkadaşlar. Çok güzel sorularımız var. Arkadaşlar ilk soruyu özellikle seçtim. Çünkü çoğu arkadaşım bana yorumlarda hocam biz iyelik ve belirtmeyi karıştırıyoruz diyorlar. Arkadaşlar sizden ricam bu kısmı iyi dinleyin ve neden karıştırdığımızı kendiniz anlayacaksınız. Yani biz nerede hata yapıyoruz o kısmı anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar demiş ki bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir çekim eki almıştır? Bakın hepsi I ile bitmiş. Yani aslında şunu benden istiyor. Diyor ki hangisi belirtmedir, hangisi iyeliktir bunu tespit et. Değil mi? Şimdi bizim formülümüz neydi arkadaşlar? I, yani iyelik veya belirtme almış olabilecek sözcüğün başına onun getiriyorduk ve bütün cümleyi okuyorduk arkadaşlar. Kabul ederse iyelik, kabul etmezse belirtmeydi. Bakalım. Onun ışıldağı karanlık gökyüzünü tarıyordu. Bak oldu değil mi? O zaman bu iyeliktir. Yazalım. İyelik. Peki. Onun ilki sağdan sola kayarken bak gene kabul ediyor. Bu da iyelik. Peki. Onun diğeri soldan sağa saçma oldu. O zaman bu belirtmedir değil mi değerli arkadaşlarım? Yani bizim hesabımıza göre. Onun ikisi ortada bir yerde birleşince bak bu da kabul etti. Bu da iyelik değil mi? Şu an 1, 2 ve 4 iyelik arkadaşlar ele. Peki onun ışığı seyretmek çok hoş oluyor. Bu da saçma oldu. Hocam 3 de var 5 de var. Ha, zaten sorun burada arkadaşlar. Bir soruda arkadaşlar onun taktiğini denediğimizde birden fazla sözcükte uymadığı zaman biz orada sıkıntı yaşıyoruz. Bakın bu tür durumlarda ne yapacağız arkadaşlar? İki tane var değil mi? O zaman büyük ihtimalle bir tanesi arkadaşlar isim tamlaması durumunda ve biz buna iyelik eki diyeceğiz. Diğerini işaretleyeceğiz. Bak. Işıldakların ilki, ışıldakların diğeri. Bak bir isim tamlaması var. İsim tamlamasında tamlanana gelen daima neydi? İyelik ekiydi. O zaman burada da iyelik eki vardır diyeceksin. Peki hocam burada göz alıcı ışık. Nasıl ışık? Göz alıcı ışık. Bak bu bir sıfat tamlaması. Bu bir isim tamlaması değil. O zaman cevabım E olacaktır. Sevgili arkadaşlarım tekrar ediyorum. Onun taktiğini denediniz. Onun getirdiniz. Hepsini yaptınız. İki tane sözcükte fire verdiniz. Siz emin değilsiniz. O zaman neye bakacaksınız arkadaşlar? Bunlardan birisi büyük ihtimalle isim tamlamasına dahildir. İsim tamlamasına dahil olanı da eleyeceksiniz. Diğerini işaretleyeceksiniz. Bak ışıldakların ilki bak isim tamlaması. Buradaki arkadaşlar nedir? İyeliktir. Işıldakların diğeri arkadaşlar burada da bir isim tamlaması var. Tamlanana gelen daima nedir arkadaşlar? İyelik ekidir. Bunu da bu şekilde eleyip cevap E diyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Lütfen bu kuralı unutmayalım değerli arkadaşlarım. Bu kurala dikkat edelim. Peki demiş ki arkadaşlar Hangisinde birleşik eylemlerin yazımına ilişkin bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Çekmecemdeki para sır oldu gitti. Sır olmak ayrı yazılır çünkü bitişik yazılması için ne olması lazım arkadaşlar? Ses olayı olması lazım. Yani bu doğru yazılmış. Peki yazarın başındaki tezgahtan hemen bunları alıverdim. Bak iyi vermek var, iyi vermek. Kuralı birleşik fiiller nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik yazılır. Peki olaylar karşısında soğukkanlılığımızı muhafaza ediniz. Muhafaza etmek, bak etmek, olmak, kılmak, eylemek. Ses olayı varsa bitişik yazılır. Ses olayı yok, o zaman bu ayrı yazılır. Yani doğru yazılmış. Diğerlerine göre halimize şükür etmeliyiz. Bak bunu birleştirdiğin zaman şu ü düşüyor. Şükretmeliyiz şeklinde oluyor. Yani ses olayı oluyor. Bunun bitişik yazılması lazımdı ve şu ü'nün düşmesi lazımdı. Yani yanlış yazılmış arkadaşlar. Cevabım D şıkkı olacaktır. Peki arkadaşlar ses bilgisiyle devam edelim. Demiş ki hangisinde tek heceli sözcükte yumuşama olmamıştır? Şimdi arkadaşlar bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olmuyor biliyorsunuz. Başka nerede olmuyor? Yabancı dillerden arkadaşlar dilimize transfer olan sözcüklerde mesela hukuk. Arkadaşlar okurken hukuku diyoruz ama yazarken hukuku. Mesela evrak. Okurken evrağı diyoruz ama yazarken evrakı. Mesela devlet. Arkadaşlar devleti diyoruz. Devleti olmuyor. Ya da millet arkadaşlar. Daha bir sürü örnek verebilirsiniz. Peki bizden ne istemiş? Tek heceli sözcüklerden istemiş. Demiş ki hangisinde yumuşama olmamıştır? Bakalım. Aysel yeni aldığım çorapların çoğunu, bak bu normalde çoktur değil mi? K sesidir. Yumuşak G'ye dönüşmüş. Yani burada olmuştur. Köylü sütünü, bak süt sözcüğü tek hecelidir değil mi? Normalde P, Ç, T, K'nin B, C, D, G'ye dönüşmesi lazım. Yani bunun südünü şeklinde olması lazımdı. Ama olmamış. O zaman burada yumuşama söz konusu değildir sevgili arkadaşlar. Peki hocam diğer şıklara da bir bakalım. Bak burada denktir, K sesidir, G sesine dönüşmüş. Derttir arkadaşlar, T sesi D sesine dönüşmüş. Renktir, K sesi G sesine dönüşmüş. Bak hepsi de tek heceli sözcüklerdir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Peki arkadaşlar demiş ki hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Bakalım. Yeryüzünün arkadaşlar, yeryüzünün nasıl yazılır? Bitişik yazılır değil mi? Peki ele bu fotoğrafta bak T, T değil mi? Nasıl yazılacak değerli arkadaşlarım? Fıstıkçı Şahap üssüyle bitmiş. Kendisinden sonra C, D, G ile başlayan bir eki ne yapıyor? Kabul etmiyor. C, D, G'yi Ç, T, K'ye çeviriyor. Yani burada bir sertleşme olması lazım. Peki arkadaşlar burada dünyayı büyük yazılmış, sizce doğru mu? Terim anlamıyla mı kullanılmış? Bunu da size bırakıyorum. Böylece dünyamızla yeni tanıştık arkadaşlar. Değil mi? Fıstıkçı Şahap Ünsüzü D'nin T'ye dönüşmesi lazım. Ele. Peki bu fotoğrafı görsek de görmesek de seviniyoruz. Şimdi hocam Burada zaten bir sıkıntı yok. D dağları bir kontrol edelim. Ben ne yapacağım? D dağları çıkarıp okuyacağım. Eğer anlam bozulursa arkadaşlar D dağlar burada bağlaç değil bitişik yazılması lazım. Ama anlam bozulmazsa D dağlar doğru yazılmıştır bağlaç olarak. Peki bu fotoğrafı görsek görmesek seviniyoruz. Bak anlam bozulmadı, o zaman D dağlar da doğru yazılmış. Cevabım D şıkkı. Peki bu sevinç meraktan mı ileri geliyor? Bak edat olan söz mı mi arkadaşlar nasıl yazılıyordu? Kendisinden önce gelen sözcükten daima ayrı yazılıyordu değil mi? Daima kendisinden önce gelen sözcükten ayrı yazılıyordu. Burada da bir yazım hatası vardır sevgili arkadaşlarım. Peki arkadaşlar hangisi çatı özelliği bakımından bu cümleyle özdeş değildir demiş. Bakalım. Bu sınava hazırlanırken hayatımızın en güzel çağlarını yaşıyorduk. Bak. Yaşıyorduk benim fiilim değil mi? Bak. Şimdi yaşıyorduk kim? Biz. Öznem de belli. Şimdi değerli arkadaşım, özne yüklem ilişkisi bakımından değerlendirdiğim zaman burada L, N eki adına bir şey var mı? Hani edilgen olması ya da dönüşlü olması için yok. O zaman öznem de belli, bu cümle etkendir. Peki nesne yüklem ilişkisi bakımından geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen. Şimdi R, T, dır ekleri yok değil mi? O zaman bu oldurgan ve ettirgen de olamaz. O zaman ya geçişli ya geçişsizdir. Bakalım onu sözcüğünü getiriyorum. Onu yaşıyorduk. Oldu değil mi? O zaman bu cümle etken geçişlidir. Bakın arkadaşlar bu soruyu nasıl çözdüğüme dikkat ettiniz mi? Bakın mantık çok basit arkadaşlar. Bak mantık çok basit. Hocam ben çatıda sıkıntı yaşıyorum, bir sürü başlık var mı diyorsun. Bak ne yaptım? Yaşıyorduk, fiili ele aldım, tamam mı? Şimdi bunun özne yüklem ilişkisi bakımından edilgen veya dönüşlü olması için burada bir LN eki olması lazım. Yok, işteşlik de yok, o zaman bu etkendir değil mi? Şimdi nesne yüklem açısından oldurgan ve ettirgen olması için R, T, dır ekleri olması lazım. O da yok. O zaman bu nedir değerli arkadaşlar? Ya geçişli ya geçişsizdir. Arkadaşlar fiilde çatıyla ilgili çok güzel bir videom var. Bakın sıkıntı yaşıyorsanız onu izleyebilirsiniz. Çok pratik, basit, yalın halde 5 dakikalık bir sürede arkadaşlar fiilde çatıyı anlattım. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bakalım. Annemin yaptığı kurabiyelerini tadını unutamıyorum. Önce bir geçişli geçişsiz mi onu kontrol edeyim. Onu unutamıyorum. Kabul etti, geçişli. Onu girmesin, kabul etmedi, geçişsiz. Onu biliyordum, kabul etti, geçişli. Onu verdik, kabul etti, geçişli. Onu dinliyorduk, gene geçişli. O zaman cevabım otomatikmen B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Çünkü buradaki geçişlidir. Ama arkadaşlar B şıkkındaki geçişsizdir.
Peki değerli arkadaşlarım, demiş ki cümlelerin hangisinde yanlış kullanılmış bir noktalama işareti vardır? Bay, bayan, bak eş görevli sözcükleri virgül ayırmış ve çocuk reyonumuz birinci katta, tamam. Elektronik eşya, kitap ve kaset reyonumuz ikinci kattadır bak. Burada birinci kattadır değil mi? Gizli bir ek eylem var bak. Birinci yüklem, ikinci yüklem sıralı bir cümle ve sıralı cümlenin herhangi bir yerinde virgül olduğu için birinci yüklemden sonra sen noktalı virgül kullanacaksın. Bu bir kuraldır. Bak tekrar ediyorum. Birinci kattadır arkadaşlar. Bak katta yüklemdir burada. Gizli olan ek eylemin geniş zamanı dır dir var. Bak iki yüklemim var. Bu sıralı bir cümle. Sıralı cümlenin herhangi bir yerinde virgül kullanıldığı için birinci yüklemden sonra noktalı virgül atarsın. Eğer şu virgüller olmasaydı ben buraya virgül atardım değerli arkadaşlarım. Peki bu da noktalı virgülün en çok karıştırılan kuraldır arkadaşlar. Ele. Doktor bol bol su tüketimiyle insan vücudundaki, bak doktor noktalı virgül demiş. Sonra arkadaşlar işte kesme atmış değil mi? Tırnak atmış ve alıntı bir sözü almış. Şimdi alıntı sözden önce sen noktalı virgül kullanabilir misin alıntı sözden önce? İki nokta kullanırsın değil mi? O zaman cevabım ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Peki diğer cümlelere de bakalım. Bütün şarkılar harikaydı. Hele bir tane hareketli parça vardı ki, bak devamı var. Vardı ki arkadaşlar kili birleşik cümle yapacak. Bunun devamı var, yani 3 nokta doğrudur. Sanat eserinde iki temel özellik vardır. İki tane dediği için arkadaşlar bak ikisini de verdiği için sona ne kullanır? Nokta kullanır. Ama iki tane demeseydi, temel özellikler vardı deseydi arkadaşlar ve şu V bağlacı da olmasaydı estetik, düşünce 3 nokta olurdu. Ama iki temel özellik dediği için buraya nokta gelir. Ve şunu da unutmayın değerli arkadaşlarım. Son örnekten önce V bağlacı kullanıldıysa nokta gelir zaten. Niye hocam? Çünkü V bağlacı artık örneklerin bittiğini haber ediyor değerli arkadaşlarım. Yani şurada 2 olmasaydı da estetik ve düşünce deseydi tekrardan değerli arkadaşlarım. Burada V bağlacı olduğu için sen buraya nokta gene kullanırsın. Çünkü V bağlacı örneklerin bittiğini haberdar ediyor bizi. Peki kim olursa olsun hak ettiğinden fazla önem verme ona. Tamam arkadaşlar, burada da sıkıntı yok. Cevabım B şıkkı olacaktır. Hangisi öğelerine yanlış ayrılmıştır? Bakalım. Akıntı geminin yönünü değiştiriyordu. Değiştiriyordu yüklem, değiştiren ne? Akıntı özne, neyi? Geminin yönünü nesne. Bilgisayarımın işlemci hızı bir harika. Bir harika olan ne? Bilgisayarımın işlemci hızı. Tamam. Maçın başındaki gol bizi oyun disiplininden kopardı. Kopardı yüklem. Koparan ne? Maçın başındaki gol özne. Kimi? Bizi nesne. Neyden? Arkadaşlar oyun disiplininden dolaylı tümleç. Uzunca bir süre mektubunuzu bekledik hepimiz. Bakalım arkadaşlar. Bekledik yüklem. Bekleyen kim? Hepimiz özne.
Neyi? Neyi bekledik? Mektubunuzu nesne. Ne zaman? Uzunca bir süre zarf tümleci. Ama burada zarf tümleci ve nesneyi beraber vermiş. O zaman cevabım ne olacaktır? D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yanlış ayrılmıştır diyeceğiz. Peki arkadaşlar, cümlenin öğeleriyle devam ediyoruz. Demiş ki hangisinin öğe dizilişi özne, nesne, yüklem, nesne, yüklem şeklindedir. Bak iki tane yüklem var bir de. Bakalım. Para insanı değiştirmez. Bak ilk yüklem. Yüklem tamam. Değiştirmez. Değiştirmeyen kim? Ne? Para, özne. Neyi? İnsanı, nesne. Peki. Onun maskesini düşürür. Düşürür tekrar yüklem. Düşüren ne? Arkadaşlar para, bak bağımlı sıralı bir cümle. Peki neyi düşürür? Onun maskesini. Bu ne olur değerli arkadaşlarım? Nesne olur. Bu da zaten yüklem. Özne, nesne, yüklem, nesne, yüklem. Özne, nesne, yüklem, nesne, yüklem. Cevabım ne olacaktır sevgili arkadaşlarım? A şıkkı olacak. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Demiş ki bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ek fiil kullanılmıştır. Bakalım arkadaşlar. Bakın söz konusudur. Bakın konu normalde bir isimdir ama ek eylem alarak dır, dir, geniş zamanı alarak yüklem olmuştur. Ek fiil vardır. Basit çekimli fiil vardır. Basit çekimli derken arkadaşlar sadece bir tane kip almış fiildir sevgili arkadaşlarım. Bak kaynağını oluşturur. Bak oluşturmak, olmaktan oluşmak, oluşmaktan oluşturmak arkadaşlar. Burada ne yapmıştır? Geniş zaman almıştır. Bakın buradaki dır dir değildir. Ha, buradaki ek fiil olan dır dir değildir. Ek fiil arkadaşlar iki kip varsa ikincisi ek eylemdir. Anlaştık mı? Yani eğer bir yerde iki kip görürseniz ikincisi ek eylemdir. Ir, ir diye bir ek eylemimiz var mı arkadaşlar? Yok. Bakın basit çekimli fiil. Peki kurallı birleşik fiil örneklendirilmiştir. Düşünceli bakalım arkadaşlar. Kurallı birleşik fiil. Heh, bakın. Kaçabiliriz. Bak ebil var. Ebil nedir? Kurallı birleşik fiildir. Peki türemiş fiil kullanılmıştır. Değerli arkadaşlarım türemiş fiil nedir? Yani arkadaşlar yapım eki almış fiildir. Şu oluşturur sözcüğüne bakın arkadaşlar. Olmaktan oluşmak, oluşmaktan oluşturmak, oluşturmaktan oluşturur olmuştur değil mi? Bir tane kip vardı, basit çekimliydi ama arkadaşlar yapım eki aldığı için bu türemiş bir fiildir. Cevabım E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlar, umarım sizlere faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.